E, dün e, Birleşmiş Milletler'in bir raporu vardı biliyorsunuz açlıkla ilgili olarak on yedi Ekim olması itibariyle e, açlık raporunu açıkladılar. Dünyada birçok insan açlıktan dolayı hayatını kaybediyor. E, tabii ki kıtlık, açlık bunları biliyoruz. Fakat üretim olmasına rağmen böyle bir şey oluyor. Şimdi bazı istatistikler var, onları e, ben okumak istiyorum. Bakın her yıl, bir yıl boyunca yedi milyon insan yemek bulamadığı için açlıktan dolayı ölüyor. yedi milyon insan, neredeyse bir ülke nüfusunu düşünün. Dünya çapında özellikle Afrika e, ülke Afrika bölgesi e, hakim olmak üzere, daha sonra Hindistan, Pakistan, Asya da tabii ki buna dahil. Birçok yerde insan, çocuklar, kadınlar, insanlar hayatını kaybediyor ve özellikle e, yoksul çocukları bunun içine katacak olursak dünyada dört yüz milyon yoksul çocuk var. Yani bu çok büyük bir rakam gerçekten. Bakın istatistikler şöyle devam ediyor.
yedi milyon insan ölüyor dedin değil mi?
Evet, her yıl, yani çok büyük bir rakam.
Evet, İstanbul'un yarısı kadar her yıl ölünüyor.
Evet, tabii. E, dünyada her sekiz insandan biri yetersiz besleniyor. Yani biz burada e, bunun çözümü nasıl olur? İnşallah birazdan şimdi onu anlatacağım ben. Fakat çok fazla bir rakam bu. sekiz yüz kırk iki milyon insan dünyada yetersiz besleniyor. Yani bu rakama baktığımızda sekiz yüz kırk iki milyon çok büyük bir rakam gerçekten. Yani bakın şöyle devam ediyor. Kadın ve çocuklar sekiz yüz milyondan fazla insan da yatağa aç gidiyor. Rakamlar çok fazla, yani on değil, yüz değil, bir milyon, iki milyon değil. sekiz yüz milyon kadın ve çocuk. Ee, aynı zamanda bakın yirmi yılda kronik açlık yaşayan insanlar yirmi yıl boyunca bugüne kadar baktığımızda toplam yüz otuz milyon insan. Yani kronik olarak böyle devam ediyor her yıl. E, Afrika'yı söyledik. Her beş kişiden biri Afrika'da gıdaya ulaşamıyor. Zaten çok zor şartlarda olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda iç savaş, çatışma, bu sebeplerden dolayı da tabii ki gıdaya ulaşamayan insanlar var. Özellikle Suriye'de bu böyle. Mesela dört milyon Suriyelinin e, gıda yardımına ihtiyacı var. Fakat kesinlikle e, şu an e, ancak ulaşabildiği kadar, insanlar gönderebildiği kadar gönderebiliyor. Tabii gönderme tehlikesi de var, yani her an zaten o savaşta ölebilirler.
Evet.
Aynı zamanda bunun için tabii ki e, bir milyon Suriyeli'ye yardım ediliyor fakat bunun için de gelir gerekiyor. Bakın o da bir hafta boyunca yardım edilmek istense otuz milyon dolar harcanması gerekiyor Suriye için bu, bu şekilde. Bakın şöyle bir istatistik daha var. Yıllık gıda üretiminin üçte biri olan şu miktar, yani bir milyar üç yüz milyon ton gıda her yıl çöpe atılıyor. Yani bakın bir milyar ton gıda çöpe atılıyor. Bu ne demektir? Yani o yemeği Allah nimet olarak veriyor hakikaten, çok fazla, yani gıda üretimi var, yok değil. E, gelişmiş ülkelerde fazlasıyla bu zaten var. Fakat o üretimin nasıl kullanılacağı, nerelere aktarılacağı gibi akılcı şekilde ve tabii ki vicdani şekilde e, kullanılamadığı için çöpe gidiyor bu. Halbuki bu dağıtılsa zaten e, az önce söylediğim gibi gıda üretiminin üçte biri e, baya baya insana yetiyor. Bu zaten dünya nüfusunun iki katını yetecek kadar bir miktar. Bunu biz e, değerlendirebiliyor olsak, dünya çapında değerlendirilebiliyor olsa hiç açlık falan hiçbir şey kalmaz inşallah.
Bunun nasıl değerlendirilebileceğini de biz e, bu dönemde öğreneceğiz. Buna Hazreti Mehdi Aleyhisselam vesile olacak. Çünkü vicdanların devreye girdiği bir dönem olacak. Yani istediği kadar gelişmiş ülke olsun. Şu an bakıyoruz ki hiçbir şekilde e, bir çözüm bulunamıyor buna. Birleşmiş Milletler sürekli raporlar açıklıyor. E, bir miktar yardım yapmaya çalışıyor. Fakat vicdanların hareketlenmesi gerekiyor. Samimi olarak onları durduracak, yani o tüketimin israf olmaması için durduracak bir güç olması gerekiyor. İşte bu aslında Allah korkusu, Allah sevgisi. Çünkü ben bunu atarsam o zaman bu insanlar e, bu gıdaya ulaşamayacak diye içinde böyle bir düşünce olması gerekir. Allah korkusu olması gerekir. Aynı zamanda bir yerde bir aç kardeşi varken insanın gerçekten için el vermez onun, e, onun o şekilde yaşamasına. Kardeşi bağı, Allah'ın ruhunu taşıyan bir insan. E, o açken kendisi tok yaşaması vicdani bir rahatsızlık oluşturur ki dünya çapındaki Müslümanlar da bu şekilde. Dolayısıyla bu sorunu halledecek olan demek ki ne? Birlik.
Tabii inşallah.
Müslümanların birlik olması, bir arada olması.
İnşallah.
O zaman e, sadece Müslümana mı yardım edecek? Hayır. O zaman herkese, yani mazlum olan, muhtaç olan herkese yardımda bulunacak inşallah ve çözümün yine birlikte olduğunu e, burada görmüş oluyoruz.